Merhabalar, bugün hayalimizdeki evi projelerle ve görsellerle sizlerle paylaşacağız. Süreçler nasıl ilerliyor? Bununla ilgili sizlere birkaç fotoğraflarla, örneklendirmelerle elimden geldiği kadar sizlere anlatacağım. İlk süreçte bir tane projemiz oluyor. Bu proje isterseniz bizim çizdiğimiz projeler oluyor. Ya da sizin tanıdığınız bir mimara çizdirmiş olduğunuz projeler ya da dizaynlarla oluyor. Bu tamamen e, size kalmış bir şey, hayal dünyanıza kalmış bir şey. Tabii çok fazla çeşitler olduğu için hepsini burada e, gösteremiyorum. Genelde her yerde karşımıza çıkan standart prefabrik e, evler oluyor. Şimdi ilk başta bir arazimiz oluyor. Daha sonra metrekaresine göre e, beton döküyoruz. Beton genelde C sekiz on altı oluyor. Sadece zemini düzlemek ve e, su basman olarak kullanılıyor. E, daha sonra birkaç gün içinde evin yapımı başlıyor. Onun öncesinde sizlere bu e, konuyu soruyoruz tabii, kolonlar nasıl olsun diye. Bunların hepsi tabii istediğiniz ve yaşadığınız iklimsel olaylara göre e, değiştiriliyor. Yani bu birkaç tane direkt şeyler oluyor. İşte çeliği var, e, laminesi var, alüminyumu. İşte çelik daha e, sağlam oluyor, dayanıklı oluyor, kolay monte ediliyor. Biz genelde çelikleri beş çarpı on olarak kullanıyoruz. Lamine e, yine tahta bir malzeme. Hafif, kolay ama yine dayanıklı bir çelik kadar olmasa da içine dizayn olarak, görünüş olarak da genelde yapıl-, yapılabiliyor. Alüminyumun tek bir şeyi var. Yine hafif ve dayanıklı. Tek e, artısı diğerlerine göre kolayca paslanmıyor. Birazcık daha paslanması uzun ömürlü. Bunun haricinde işte hatırlatmakta fayda var diye ben bakıyorum konuya. Bu iç yalıtım olarak işte birkaç tane yalıtım örneği var. Bunlardan bir tanesi poliüretan köpük, işte cam yünü, mineral yün, E P S, X P S gibi yüksek şeyler oluyor. Mesela X P S çok yüksek sıcaklık değişimleri ve suya maruz kalmaya çok dayanıklı bir malzeme. Özellikle böyle Akdeniz taraflarında çok sıcak iklimlerde yaşayanlar çok daha kullanışlı oluyor. İşte cam yünü tabii akustik olarak da birazcık daha yüksek diğerlerine göre. Aynı hem ısı hem yine yalıtım özelliği bulunan. Tek artısı birazcık daha yangına karşı dayanıklı. İşte kurak az-, arazilerde, herhangi bir yangında ya da ne bileyim bir iş tesisatında bir sıkıntı olursa yandığı zaman hemen tutuşmayıp sö-, sönen bir ısı yalıtım malzemesi. Genele baktığımız zaman, e, prefabrikler yalıtımında kullanılan malzemelerle çevreye şartlarına göre, iklim koşullarına göre kısacası çok fazla farklılık gösterebiliyor. Bunda sizin en konforlu bir ortam nasıl sağlayabilirsiniz? Bunun kafanızda projelendirilmiş şekilde bir mimara, iç mimara danışarak ya da bizlere sorarak konunun en iyisini bizde bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu için, bu konuyla ilgili bize sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına ya da telefon numarasına mesaj atabilirsiniz. Teşekkürler. Hoşça kalın.